Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Elmastan ev yapıyoruz. Şimdi ilk olarak buraya yazacağız. Şimdi yazıyoruz. Ee, buradan bakalım. Şimdi buraya al lan al tüm altı altı yazınca zaten çıkıyor. Buraya koyduk. Ve ilk böyle bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, yay, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan çimen. Şimdi buraya çimen koyacağız. Çimen yazmamıza gerek yok. Buradan alalım. Buraya koyalım. Şimdi buradan Şimdi elmamızı alalım. Devam edelim. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi sen görürsün. Sen bunu istedin. Gel lan. Hay. Üf, ayarlara girdi. Hep bu çıkacak ha. Başka bir şey çık. Şimdi şimdi çık, buradan çıksın. Heh. Buradan devam. Dur.
Ya bir vuramadık şunu ya. Hocam bak vuruyorum kaçıyor. Vuruyorum kaçıyor. Oğlum vuruyorum vuruyorum kaçıyor ya. Neyse. Şimdi devam. bir iki bir iki bir. Sen hak ettin. Çıkın lan gidin. Allah Allah, evime baskın yapıyorlar. Şimdi tabii birisi girmezse dedik. <coughs> Pardon hastayım. <coughs> Değilim de daha çok böyle. bir iki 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 bir iki. Şimdi buraya koyacağız. bir iki bir iki bir bir iki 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 bir bir lan bir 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 bir.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ağzına sıçtım senin ben. Ya nereye girdi? Nereye girdi? Nereye girdi? Oğlum bu ne? Şimdi devam ediyoruz. Ya. Ha, çık çık. Oyuna devam et. Nerede o? Gitmiş, kaçmış. Buraya da bir, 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 bir. Buradan başlayalım. bir, bir. bir, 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 bir. bir, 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 bir. Şimdi yeterince kadar oldu mu? Oldu. Lay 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 lay. Burada buraya da üç. Nerede lan o? Gelmemiş ki. Lay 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 lay. Arkadaşlar gelmiyorlar ki artık. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Buraya da bir, iki. Buraya bir, iki. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Allah. Şimdi meşale vardı lan bizde. Bizde meşale vardı. Şimdi bunları alalım. Me şa aldık. Koy bakayım. Şimdi meşaleyi ışınlandıracak. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya, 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 de yok, buraya. Şimdi buraya yaptık ya. İlk <coughs> yatak. Yatak. Tabii ki de yeşil beyaz. Can güzel siyah beyaz.
Lan almayı unuttuk. Yani arkadaşım Cengir. Tabii ki de yeşil bez aldık. Yatağımızı buraya koyduk. Dışarıda savaş yaşanıyor. Şimdilik uyuyalım. İyi geceler. Şimdi uyandık. Kapı yapmayı unuttuk abi. Kapı yapmayı unuttuk. Kapı yapmayı unuttuk. Nereye yapak? Buraya. Böyle. İki. İki. Şimdi kapı kapı kapı. Kapı diyorsan bana ne veriyorsun ya? Kapı. Oğlum. Ha burada. Ee, yeşil var mı? Buna bak. Buna bak işte. Ne yapalım? Hay. Ağzını. Seni döveceğim ha. Git. Gel gel. Ya. Oğlum zombi geliyor vuruyorsunuz ya. Bu ne? Allah Allah hep vur, hep tam vuracakken çıkıyorlar ya. <coughs> Al sana. Al sana. Bunlar öl. Kapıyı da koyak. Bu ne? Ay, yatakmış ya. Hay. Hocam otomatik bağlantı kuruyor. Şimdi buraya oturdu. Yaptık bunu. Buraya, buraya çıkalım. Böyle yapak. Ondan sonra böyle. Çok gizli oldu. Oğlum giremiyoruz ya. Taktik boşa gitti. Şimdi ikinci yapacağımız. Tabii ki de neydi lan? Unuttuk. Unuttum ismini neydi ya? Ha bundan. Ya bu ne abi? Biz bundan istemiyoruz. Bundan. Ya üç tane aynı şey var. Bunu al gitsin ya.
Oğlum üç tane aynı şey var. Niye koymuşlar? <clears throat> Buraya buraya. Böyle bir mantık mı var? Böyle bir mantık yok. Yatağı da sildik. Hayır senin oyuna da ne çıktı şimdi bu şey? Buraya yatağımızı koyak. Koy. Koy. Koy koy. Ha, koyduk. Şöyle, bunu da şöyle. Şimdi aç. Bu altın gerek, bu da gerek. Buraya koy. Bunu, bunu buraya koy. Yok oldum. Ya buradaymış. Abicim rafas. Abicim rafası. Buraya koy. Yatağı da buraya koy. Bunu da. Kapıyı da koy. Bunu da koy. Tek bunların ikisi lazım. Bunların ikisi lazım bize. Şimdi nasıl çıkacağız? Oğlum nasıl çıkacağız amına? Nasıl çıkacağız lan? Hocam kilitli kaldık. Kilitli kaldık. Ağzına bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne lan? Al lan şunu. Ee, kapı da lazım. Oluyor mu lan şimdi? Ya buradaymış. Boş ver. Güzel. Şimdi ne yapacaktık? Soba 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 soba. Galiba buldu ya. Arkadaşlar soba bu muydu? Her zamanki gibi aynı şey çıkıyor. Sarı sarı. Arkadaşlar yine ev yapma vlog gelsin diye on aboneye lazımız. on abone olmazsa ikinci vlog gelmez. Şimdi buraya. Buldum. Abicim. Şimdi bunu da koy. Aç bakayım. Koy. İkinci Minecraft'ta vlog gelsin diyenler abone olsun. on abone olduğumuzda ikinci ev yapma Minecraft gelecek. Hatta elmasın mavisi. Şimdi çıkacağız. Çık. Çık. Heh. Şimdi gece olmuş mu bakalım. Aa, bir şey unuttuk. Cam. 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 Cam bile çıkmıyor ya. Arkadaşlar cam bile çıkmıyor.
Buraya C, A, M. Cam işte. Bir buraya, bir buraya. Arkadaşlar güzel oldu diyenlere abone olsun. Şey kötü oldu diyenler like atsın. Ama on abone olunca ikinci ev yapma gelecek. Hatta mavi altında. Şimdi çok heyecanlıyız. Aa, biz şeyi unuttuk. Koltuk. Koltuk. Yatağa yaptık ya. Hmm. Şuraya da koyalım. Ondan sonra buradan sonra bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra da bu. İkisi yan yana kalıyor. Bak ondan sonra. Ya boş ver. Allah şunu. Bence gayet güzel oldu. Koltukları da yapacağız. Hocam koltuk bulamıyoruz. Az önce çıkmıştı. Geceler. Neyse yazalım. Ha lan K yazıyormuşuz. Şimdi aa burada çıkar. Arkadaşlar hangisini yapalım? Bence bu. Normal renk. Şimdi aldık. Şu camı devam et. Arkadaşlar hep aynı reklam çıkıyor. Hadi be ya. Nerede lan kutu? Heh. Camı al. Koy. Şimdi çık. bir, iki, üç. iki, üç. Merhaba.
Böyle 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 böyle. Aynı. Şimdi yat oturma şeyini yaptık. Hmm. Şimdi ne kaldı? Ha, kitaplık raf. Rafa Silva raf. <laughs> Nasıl çıkmıştı lan biz o? Raf raf. Raf raf raf. Rafa. Rafa koy. Rafa dizdik. Rafa Silva'ya dizdik. Neydi Rafa? Yok kitap Rafa. Raf. Raf. Yok kitaplık ki. Kitaplık. Ha bu. Şükür ya. Aldık. Bunu da yatağımızın şurasına koyak. Geceler oldu ben. Şunu da şöyle. Evet, hocam. Böyle olsun. Böyle yaparsak çünkü kapanıyor. Böyle kalsın. Arkadaşlar şimdi la çıkamıyoruz. Çıkamıyorum. Hocam havadaymışız ya. Şimdi arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Evim güzel oldu derseniz abone, güzel olmadı derseniz like atın. on abone olduğumuzda ikincisi gelecek. Bye bye.